Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili aslanlar, Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi aslan olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Evet, gündem değişti. O böyle beklediğimiz ya da beklemekten korktuğumuz ya da gelecek diye ödümüz patladığı Plüton artık Kova burcunda. Evet sevgili aslanlar, uzun yıllardır çalışma hayatınızla ilgili, ruhsal evinizle ilgili, günlük yaşantınızla ilgili bir Plüton dalgası içindeydiniz. Yoruldunuz, çok coştunuz, çok koşturdunuz ama çok yoruldunuz sevgili aslanlar. Artık yapacağınız, yapamayacağınız, yapmak istediğiniz ne varsa artık iş konusunda her şeyi elinizi, eteğinizi çekip yeni bir moda geçiyorsunuz. İlişkiler, ortak ilişkiler, aile. Evet, aile de tabii ki bunun içinde ama en çok hayatınızdaki kişilerle yaşayacağınız sorunlar. Evet, aslanlar artık hayatında ne varsa ne yoksa bir Plüton dalgası içine girdi. Evet, Plüton çok şeyi değiştirecek sevgili aslanlar. Özellikle ilişkilere bakış açınızı, ortak ilişkilere ayna tutacak. Her şey yeniden yapılanacak. Hani şöyle düşünün, deprem oluyor ve siz yeniden yapılanıyorsunuz. Tabii ki bu birazcık geçişler sancılı olacak. Çünkü sevgili aslanlar idealist burçlardır. Kendilerine özgüvenleri çok yüksektir. Yumruklarını vurdukları yerden ses gelsin isterler. Enerjilerini çok yüksek tutmak isterler. Yapabilecekleri çok şey var sevgili aslanların. Artık belki de uzun süredir bir işle birlikte uzun yıllar aynı yastığa baş koymuş kişiler ya da aynı işi yapmış kişilerden ayrılacaksınız. Bu ayrılık belki de sizin çok hayrınıza olacak ama bir şeyler hayatınızda değişiyor. Maddi konular da çok önemli. Satürn 2,5 yıllığına sizin 8. ev dediğimiz değişim eviniz. O kütlesel bir düşünce tarzınız değişiyor, parasal konularınız değişiyor. Ev alma, ev satma, evle ilgili konular hepsi şekil değiştiriyor. Hatta birçoğunuz maddi konularla ilgili her şeyinizi yeniden yaratacaksınız. Yatırımlar, döviz alışverişleri, gelen paralar, gidenler, mal alım satımı. Evet aslanlar, o yüreklerindeki konuların şekil değiştirmesi, sizi korkutmak istemiyoruz ama bu radikal değişimler, bu blokaj olmuş enerjiler sizi ne kadar yoracak tabii ki zaman gösterecek ama bu biraz da bu değişime ayak uydurduğunuz için level atlayacaksınız.
Aşamadığınız konular, yükselemediğiniz alanlara da geleceksiniz. Tamamen hayatınızın rüzgarları yön değiştirecek. Hani batı doğuya, doğuya batıya geçiş, kuzey ile güneyin yer değiştirmesi kadar olağanüstü değişimler sizi bekliyor. Tabii ki 29 Haziran'da Plüton tekrar Oğlak Burcu'na geçecek ama sizin hayatınızın değişimlerini, aydınlanmasını, fikir değiştirmesini yeniden karşınıza çıkararak sizi çok farklı bir modun içine alacak. Evet, bu arada Koç'tan çok güzel etki alıyorsunuz. Bu hafta biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki yeni ay Koç burcunda sizin evinizde, ruhsallığınızda, dengelerinizde, her şeyinizde şekil değiştirmenize neden olmuştu. Yolculuklarınız var, yeni başlangıçlar var. Bu başlangıçta karşılaştığınız yeni durumlar var. Ruhani tarafınız şekil değiştiriyor, enerjiniz yüksek. Evet, bu haftaya çok ilginç duygularla giriyorsunuz <laughs> sevgili aslanlar. Siz bile şaşıracaksınız girdiğiniz duyguların ne olduğuna. Ve kariyer evinizde çok güzel bir Uranüs'le Venüs var. Venüs ve Uranüs sizi coşturuyor, tepelere çıkarıyor. MC evinizde, mesleki konularda sevdiğiniz işler, alkış aldığınız işler ama ne olursa olsun Venüs'le Uranüs arasında bir Plüton karesi var ki bu sizi biraz yoracak. Ortaklık mı, kendi işinizi mi yapmak istiyorsunuz? Kendi işinize yükseleceksiniz, sevdiğiniz bir işi yapmak istiyorsunuz ama bir takım ortaklıklarla ilgili konular değişecek, şekil değiştirecek, bozulacak, yeni baştan kurulacak. Her şey şekil değiştiriyor sevgili aslanlar. Bu da sizin hayrınıza olmasını diliyoruz. Çünkü her değişim yeni bir değişim ve yeni bir şart getirirken yorucu da olsa sizin hayat felsefenizi değiştirse de level'la yükselmenize neden oluyor. Buna çok çok dikkat edin. Özellikle pazartesi ve salı çok hareketlisiniz. Çarşamba, perşembe bilinçaltınız kapalı, biraz sıkılıyorsunuz. Cuma, cumartesi ve pazar sizin gününüz diyoruz. Buna dikkat edin ama unutmayın, Mars bilinçaltında size coşku vermeye ve kafanızı karıştırmaya devam edecek hafta boyunca diyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.